Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Melon Playground yeni bir seriye başlıyoruz. Adı Bebelak Velet. Şu an birinci bölümdeyiz. Ayrıca abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Anne. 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 No, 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 no. Anne. Lan ne? Allah Allah. Anne bilgisayarın şifresi ne? Baştan şimdi bilgisayarına. Git yat uyu. Eşek. Baban gelir ben sana söyler. Allah Allah. Başıma bela oldu bu çocuk. Anne alt tarafı bir şifre sordum ya. Hı, hı. Lan ağlama, ağzına sıçarım seni. Zaten jimnastikten daha yeni geldim. Üf. Lan sus! Eşek! Şimdi küfür sövsem sen bana gelecek ya. Lan eşek! Ağlama, git yat uyu. Üf. Annem bugün yükten alacak. Zıkkımın kökü hıyar oğlu hıyar. Git bok ye. Sus, ağzına sıçarım senin. Tamam anne. Eşek sus diyorsan sus. Bu arada uyuyacağız. 2 saat boyunca jimnastik yapıyoruz. Çocuk hala ağlıyor. Baban bir iki saate geliyor ya da yarım saate bilmiyorum. Lan kafam. Bismillahirrahmanirrahim. Ağzına sıçacağım bu çocuğun ya. Lan dışarıda da ağlıyor, millet bizi görecek. Yemin ederim çocuğu. Valla çocuk hizmetlerine verecekler. Allah Allah. Üf. Kafama vurdu.
Hadi. Kafam. Annem beni seviyor. Aa. Aa. Basket. Babam niye gelmiyor? Babam niye gelmiyor? Babam gelmiyor, bizi terk etti. Babam beni sevmiyor muydu ya? Babam beni sevmiyor. Ya sen niye ağlıyorsun ya? Baba sen mi geldin? Baba gelmişsin baba. Baba geldin. Kaç yıldır yoktun sen baba. Oğlum alt tarafı bir yarım saat falan yoktum yani. Ne oldu? Bir dakika. Evet tamam. Yani oğlum alt tarafı bir yarım saat yoktum. İşim çıkmıştı. Biraz geç döndüm. Bir tane sorun oldu da onu düzelttik. Ondan sonra geldim. Baba bir olmasın. Seni çok özlüyorum. Tamam oğlum sakin sakin ağlama. Birazdan zaten yemek yaparız. Annem dedi ki zıkkımın kökünü ye. Yemek yok bir şey. Zıkkımın kökünü ye dedi bana. <laughs> Bok ye dedi bana, bok ye. Öyle dedi annem bana. <laughs> Tamam ben senin annenle konuşuyorum, tamam mı? Bir de annen uyuyor ya, ondan dolayı rahatsız etme, ayıp. Tamam baba. <laughs> Tamam oğlum ağlamana gerek yok ya. Tamam. Oğlum zaten hamburger aldım. Annenin yemek yapmasına gerek yok. Yaşasın hamburger. Yaşasın baba, yaşasın, seni çok seviyorum. Aa, bu arada en sevdiğin içeceği aldım. Ne? Pumpkin içeceği mi? Tabii ki de. Onu aldım. Bir de patates kızartması, hamburger, bir de pumpkin içeceği aldım. Yaşasın baba, teşekkür ederim. Ama iki bardaktan fazlasını içmek yok. Tamam baba, öğlen içsem? Öğlen bir bardak, gece de bir bardak. Tamam. Tamam baba, teşekkür ederim. <laughs> Seni çok seviyorum. Ben de seni. Baba? Efendim oğlum?
Abi de akşam yemeğine de gene ne yapacağız söyle mi? Ne yapacağız? Güzel bir yemek yiyeceğiz böyle. Yaşasın. Ve pumpkin içeceğinden içebilirsin tabii ki de oğlum. Evet, evet, evet. Oh. Bu arada baba bilgisayar şifresi ne? Bilgisayarla oynamak istiyorum ben ya. Şifresi. Şimdi şifresi bir dakika neydi? 64 64 83 Oğuzlar. Tamam baba. Teşekkür ederim. Bu arada oğlum 2 saat sonra ben alacağım, tamam mı? Hop. Neden ama baba? Oğlum benim de ayrıca işlem var ondan dolayı. Tamam. Tamam. Sen bu arada hangi oyunu oynuyorsun? Roblox, Minecraft, başka ne vardı? Incredibox Sprunki. Ondan sonra bir dakika hatırlamaya çalışayım. Bu arada oğlum sen tişörtünü mü değiştirdin? Niye? O şey ya, ben o tişörtü giyesim gelmedi de. Ha, bu arada oynadığım oyunlar People Playground, Melon Sandbox. Ondan sonra LOL. LOL oynama oğlum. Başka ne vardı? Game Mode, bir de Go Box oynuyorum baba. Güzel. Oğlum bu arada annene söyle yemek yapsın. Acıktım ben ya. Ben dedim ama ne dediğini duymadın mı? Zıkkım ye dedi bana. E tamam. Şimdi annen uyandı zaten o yemek yapar. Tamam baba. Anne. Uyan. Ya o ne? Babam gelsin demiyoruz mu? Anne babam geldi çünkü. Aa, geldi ya. He geldi anne. Bu arada anne ben bilgisayarla oynayacağım. Tamam. Selamun aleyküm Bekir. Yok yok, karıştırdım ya. O benim kuzendi. Biraz fazla eğitim yaptık da derslerime çalıştım tabii. Anne anne sen büyüksün. Oğlum büyük olabiliriz. 20 yaşımıza falan geldik de tabii. Halen üniversiteye gidiyoruz. He tamam anne. Freeman geldin mi? Dur birazdan yemek yapamam ben.
Tamam. Bu arada oğlum baban gelmeseydi yapmazdım bu arada. Niye? Ayıp olurdu. Sonuçta baban da aç geliyor. O zaman daha çok sandviç yap. Oğlum bana 2 sandviç yetiyor zaten. Ama tabii yani yolculuk azıcık uzun olduğu için acıkıyoruz ya azıcık. Ondan. Evet tamam baba. Bak oğlum 2 dakika uyanırım ben. Tamam anne. Ama baba hani hamburger yiyecektik? O akşam yemeği. Bunu yiyeceğiz tamam mı? Afiyet olsun oğlum. Afiyet olsun baba. Aşof TV şu an yayında. Saatte 4 kilometre giden motosikletli adam birden kozalağa çarparak motosiklet kazası yaptı. Adam hastanede. Vallahi insanlar da nane yemiyor. Vallahi niye yani önüne bakmıyorsun ki? Tamam anlamam. Biraz yavaş gidiyorsun ama. Dur bir dakika ne? Ay yanlış okudum. Tamı tamına 10 yok. Neydi? Karıştırdım sayılır, affedersiniz. 20 kilometre giderken bir kozalağa çarptı ve adam motordan zıpladı. Adam tavuklu pilav restoranına girip yetmedi, tavuklu pilav yiyip anca öyle felç geçirdi. Adam tamı tamına tahmin edilerek adam anca 4 haftaya iyileştireceğini söylediler. Vallahi yani hızlı önüne niye bakmıyorsun ya? Vallahi yani trafik kurallarını çiğnemeye başladılar. Abi doğru söylüyorsun hanım ya. Niye baba bu? Bir tane adam kaza yapmış da bir de yetmemiş tavuklu pilav yemiş. Oha adamın ama düşmesi gerekmiyor muydu? Oğlum işte adamdaki şans. Beleş tavuklu pilav yemiş anca öyle. Baba ya keşke ben de o kadar şanslı olsam. Oğlum Allah korusun tamam tavuklu pilav yapar annen ama yani kaza yapma. Allah korusun. Bir de motosiklet sürme. Tehlikeliymiş oğlum. Tamam baba. Anne dışarı çıkmak istiyorum ben anne. Dışarı çıkmak istiyorum. Ya oğlum çıkmayacağız. Anne niye dışarı çıkmıyoruz ya? Anne ben de evdeyiz. Oğlum ne hep evde olması. Dışarı hep çıkıyoruz ya. Anne Allah rızası için. Anne yeni bilgisayar alalım anne. Anne, anne Allah rızası için anne. Anne Allah rızası için. Anne, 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 anne. Anne, anne, anne. Anne Allah rızası için alalım anne. Anne.
Allah belanı versin. Dur bir dakika. O günden sonra bebelak velet hastanelik oldu. 2 günü düzelir. Ama annesi sanırım sinirden patladığı için artık Mr. Freeman'la yaşayacak. Olsun, en azından sinir hastası ve annesi olmayacak. Ama yazık oldu.